Yepyeni bir videoya hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte G T A beş oynuyoruz. Ama normal bir şekilde G T A beş oynamıyoruz. Bugün dostlarım G T A beşte arabamızla her kaza yaptığımızda arabamız gelişecek, yükselecek ve manyak manyak arabalar ortaya çıkacak. Çok manyak bir mod kurdum dostlarım. Eğer G T A beş videolarının devamının gelmesini istiyorsanız hemen alttan videoya bir like bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Bakın Boralo ikinin abonesi çok az. Bu kanalın abonesi yüz kırk dokuz bin. Bu kanal dostlarım bu videoyla beraber en az yüz altmış bin abone yapıyoruz. Bu videoya sizlerden on bin like bekliyorum ve videomuza başlayalım. Bakın dostlarım, burada bir tane çok hurda eski tarz eski püskü bir araba var. Bakın bu araba gerçekten dedemin dedesinin arabasına benziyor. Bakın araba, arabayı iyice bir dostlarım inceleyelim. Bakın arabayı şöyle göstereceğim size. Bu araba dostlarım modlu bir araba. Ben bu arabaya bindiğim zaman ekranda bir uyarı çıkacak ve bu uyarı çıktıktan sonra dostlarım ben her duvara çarptığımda arabam gelişecek, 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 gelişecek ve dostlarım en sonunda G T A beşin en hızlı arabasına sahip olup o arabayla yarış yapacağız. Arabayı dostlarım şöyle dışarıdan bir bakalım. Bakın kurşun izleri var artık, güneş yanıkları mı dersiniz, kurşun izleri mi dersiniz. Bu araba G T A beşte olan bir araba zaten. Jantları iyi durumda bakın ama jantlar ve lastikler güzel, yeni takılmış, onu beğendim. Onun dışında dostlarım araba ölüyor yani. Gerçekten sanki araba böyle yüz seksen beş buçuk yıldır burada duruyor gibi. Bakın şimdi bu arabaya bineceğim, izleyin. Arabaya bindiğim anda ekranda çıkan uyarıya bakın. Aha! Bakın dostlarım uyarı geldi, mod aktif oldu. Tamam, uyarı gitti. Dostlarım şu anda bu arabaya binişimizi yaptık. Bu G T A beşteki en ucuz, en çirkin ve en yavaş arabalardan bir tanesi.
Şu haline bak ya.
Arabaya şu an W'ye basıyorum dostlarım ve araba hiçbir şekilde hızlanmıyor. Aman lan burası neresi? Dur buradan gitmeyeceğiz. Durun. Dur şöyle buradan çıkayım. Bu arada dostlarım caddede de bir olay var. Bir şeyler oluyor burada ama tam ne olduğunu anlayamıyorum. O ambulanslara bakın. Dostlarım herhalde bir çatışma falan çıkmış. Anlamadım ki. Acaba Trevor dostlarım yine birilerini mi vurdu? Baksanıza burada iki tane ambulans bekliyor. Allah Allah. Çok enteresan. Neyse dostlarım bakın. Şimdi arabaya bindik. Gidiyoruz. Bu arabayla dostlarım birazcık gezmeye çalışacağım. Biraz böyle bu arabanın hızına, ne kadar hızlanabildiğine falan bakacağız. Hatta bakın dostlarım sağ alta bakın. Şu an dostlarım göstergeyi açtım, hız göstergesini. Şu an G T A beşin en çirkin, en pis ve en kötü arabasıyla ne kadar basabiliriz bunu bir merak ediyorum. Önce bunu bir deneyelim dostlarım. Bas gazı oğlum. Yardır lan, bas birazcık. Aha dostlarım içerideki hız göstergesine bakın, çok eski. Hayır, hayır. Az kalsın vuruyordum. Tamam, burada hızlanabilirim, araba da yok. Bir hızlanalım bakalım. Aa yüz yirmiye çıktı. Oğlum iyi hızlanıyormuş dostlarım. Ben bu araba elli ile falan gider diye düşünüyordum. Evet, top speed bakın en fazla yüz otuz gördüm şu anda. yüz, aa dostlarım evet yüz otuz. Yok lan çıkıyor. Dostlarım yüz kırk oldu. Aa! Gerçi bu arabaya dostlarım vursak ne olur? Allah için vurmasak ne olur? Şu arabayı vursak ne olur, vurmasak ne olur ya? Hiçbir şey fark etmedi dostlarım. Fark ettiniz mi yani? Bakın adamı o kadar yüz kırkla giderken çarptım, hiçbir şey oldu mu sizce? Hiçbir şey olmadı. Tamam. Son bir kez daha dostlarım bir hız denemesi yapacağım. Ondan sonra arabayı dostlarım duvara süreceğim. Ve arabayı bir duvara, sağlam bir duvara çarptığım anda dostlarım arabamız değişecek. Ve bir dahaki araba ne gelecek çok merak ediyorum. Onları bilmiyorum dostlarım ve sizlerle birlikte bu videoda bunu öğreneceğiz. Ama önce bir hızlanalım. Tamam, bu yol güzel. Abi yardırıyorum. Dostlarım yardırıyorum. Hadi bakalım. Haydi. En son yüz kırk görmüştük. Bakalım şu an yokuş aşağı bu arada. O yüzden çok da mantıklı bir ölçüm değil. yüz kırk. Hadi geç yüz kırkı. yüz kırk iki. Oha yüz kırk beş. Ha!
Kaç oldu? yüz kırk altı. Oo! Dostlarım yüz kırk altı. Daha fazla gitmiyor bakın. Yokuş aşağı yüz kırk altılara çıktı. Tamam, araba daha fazla gitmiyor. Şimdi dostlarım bir tane duvara direktman toslayacağım. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Evet. Hazır mıyız? Evet. Buraya giriyorum. üç, iki, bir. Allah! Lan bu ne? Dostlarım arabaya bakın. Oha bir dakika. Bir üst level araba bu mu yani? Dostlarım alttan inip eşeğe bindik. Ben hiçbir şey anlamadım. Bu nasıl araba? Ulan daha deminki araba daha iyi durumdaydı dostlarım ama bakın bunun motoru çok büyük. Evet. Dostlarım motorundaki egzozlara baksanıza bir dakika. Şu arabadan inip dostlarım şu arabayı bir incelemek istiyorum. Bir bakmak istiyorum. Ulan benim üzerimdeki videonun başında dostlarım. <laughs> Bir dakika, benim videomun başında üzerimdeki şey sarı değil miydi? Ekranda şu an görüyorsunuz. Bunu dostlarım araba değişince herhalde üzerimdeki kıyafet de değişti. Ben anlamadım. Dostlarım daha deminki arabanın biraz daha güçlü versiyonu bu herhalde. Bakın motorunda dostlarım kaç tane çıkış var böyle. Egzozu herhalde arkadan verememişler. Arkadan egzoz çıkışı yok büyük ihtimalle. Evet. Bakın dostlarım arabanın arkadan egzoz çıkışı yok. Oğlum manyak mısın lan sen? Çık lan buradan, yürü git. Kimsin oğlum sen? Manyağa bak, iki video çektirmiyor oğlum bak. Bana bana birinden silah... Ölüyorum. Oğlum bana birinden silahımı çıkarttırma bak. Oğlum var ya bak sana var ya bam bam bam. Yürü boyka bam. Ümit is a baba man. Al lan kafanı al. Al. Dostlarım manyağa bakın, paranı da alırım öyle senden. Dostlarım şu paraları da alalım da iki kahve falan içeriz. Manyağa bakın dostlarım, iki araba inceleyeceğiz. Adam arabayı hiç incelememize izin vermiyor. Önüme geçiyor. Öyle yapıyor bana yani. Aptal mıdır nedir ya? Dostlarım bu arabanın lastikleri çok büyük bakın. Bayağı büyük ve ayrıca bu arabanın arkadan egzoz çıkışı yok. Önden hepsi bakın. Bütün egzoz çıkışları önden. Motorun üstüne yapmışlar direkt. Çok enteresan dostlarım. Bu arabanın kaç basacağını merak ediyorum. Şu anda videoyu durdurup yorumlara dostlarım tahminlerinizi yazın. Sizce bu arabayla maksimum kaç hızla çıkarız? Araba çok geç çalıştı bu arada. Arabanın içine bakacağım. Oo! Dostlarım arabanın radyoyu çalmışlar bakın. Ramazan buraya zoom at. Dostlarım arabanın radyoyu çalmışlar. Vallahi arabanın radyo gitmiş. Tamam, merak ediyorum dostlarım. Bu araba bakın çok böyle kötü bir araba gibi gözüktüğüne bakmayın. Ben size bir şey diyeyim mi? Dostlarım bu araba basar. Bak vallahi basar. Şehir içinde deniyoruz bu arada. Şehir dışında denemiyoruz dostlarım. Şehir içinde akrobastik hareketlerle bakın. Biraz drift drift dostlarım, bu araba drift atılır mı ya? O arabanın sesleri güzel ama bakın. Vallahi iyi. Oo yavaş! Hayvan! Tamam dostlarım arabayla basıyorum. Şu an doksan doksan kilometre saatte doksan kilometre hızla gidiyoruz. yüz yirmiye çıktım. Devam devam devam. Hocam bu araba daha yavaş. Allah Allah. Aa dur çıkıyor. Dostlarım çıkıyor. Haydi oğlum.
Merhabalar.
Ya oğlum bir çık şuradan be! Dostlarım tam şey yapacağım, adam önüme geçiyor ya. yüz kırk dostlarım. Tamam burada dostlarım bu yol güzel bakın. Bu yolda hızlanabiliriz. Bu arabanın kaç bastığını çok merak ediyorum şu an. Hiç kaza yapmamam lazım. Bir yere çarpmamam lazım. Araba dönmüyor ki. Tamam hakim çok iyi. Çok trafik var dostlarım bu arada. Sabah saatlerindeyiz. Los Santos'ta trafik has safhada. Sürekli tırlar geçiyor. Hocam aç yolu aç. Test yapıyoruz şurada be test. Ulan hiç sosyal deneyleri hiç. Hiç saygınız yok. Hiç sıfır saygı ya. Bak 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 manyağa bak. Bak bak manyağa bak. Bir sal beni sal. Dostlarım yüz kırk dört, yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz elli gördüm. Allah! Oh! Bu ne lan? Dostlarım bir dakika, sıradaki araba. Bu, bu ne oğlum be? Aa deve. Aa vallahi deve dostlarım. Oğlum bu ne? Allah Allah.
Allah Allah.
Dostlarım bu şaka mı? Bu nasıl bir mod? Aa dostlarım deveye bindim. Allah belamı versin, deve sürüyorum şu an. Dostlarım deve sürüyorum. Gerçekten deve sürüyorum şu an, şok içindeyim. Ulan yazık deveye dostlarım, deveyi motora bağlamışlar. Bu ne? Bir dakika bir ineceğim. Aa indim.
Ya hocam beni bir salın, şurada video çekiyorum lan. Kalkma ya yerden, bir dur orada ya. Dostlarım bunlar dayak istiyorlar ya. Dostlarım bildiğiniz deveye bindim. Allah çarpsın deveye bindim. <laughs> Oğlum ben bunu hiç beklemiyordum. <laughs> Dostlarım az önceki araba kötü dedik. Yani ilk iki araba da berbattı ama bu ara, hani bu araba bile değil ki dostlarım. Bu bir deve yani. Yaşıyor mu? Hey kardeş sen yaşıyor mu? Dostlarım bir dakika, bunu bir sıkmaya çalışacağım. Dostlarım yaşamıyor galiba. Bu deve acaba heykel olabilir mi? Gerçek deve olmayabilir. Devenin bakın dostlarım burasına Allah polis geliyor. Dostlarım bakın bir de devenin altına hoparlör falan bağlamışlar. Egzoz çıkışları var. Camel bakın. Camel deve demek. üç bin turbo. Dostlarım felaket merak ettim bu kaç basıyor şu an. Yani gerçekten ben böyle bir şey beklemiyordum. Resmen <laughs> deveye bindik. Ama bayağı dostlarım enteresan bir şey yani bakın. Acaba F P S kameradan nasıl gözüküyor? Oo dostlarım şuraya bakın. Bakalım bu deve, deve arabası dostlarım ne kadar basıyor? Ulan biz arabaların gelişmesini bekliyoruz. Güzel arabalara binmek istiyoruz. Yok dostlarım. Aa bu hiç basmıyor. Bakın yüz on bir yüz on iki dostlarım zar zor görüyor. Ulan arabanın iyileşmesi gerekmiyor mu? Ben niye deveye bindim? Dostlarım bu mod vallahi bozuk. Normalde ben her her dostlarım çarpma yaptıktan sonra, her kaza yaptıktan sonra arabanın gelişmesi lazım. Ulan bana deve geldi. Hayatımda dostlarım aklımın ucundan G T A beşte deveye bineceğim aklımın ucundan geçmezdi ya. Dostlarım yok, maksimum yüz on altıyı görüyor. Bu çok kötü yani. Berbatmış. Şuraya vuruyorum. Vuruyorum. Oh! Bu ne? Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya. Sen bana sabır ver. Bu ne oğlum? Dostlarım şimdi bu araba neyin nesi? Oha dostlarım. Arabanın önü ve ar... Nasıl ne, ne oluyor oğlum? Dostlarım arabanın arkasında da direksiyon var. Kaput maput var. Önünde de var. Nasıl bir araba lan bu böyle? Dostlarım her geçen dakika şu anda şaşkınlığa uğramaya devam ediyorum. Her geçen dakika şu anda delirmeye ve şaşkınlığa uğramaya devam ediyorum. Dostlarım arabanın önü ve arkası aynı. Yani arabanın iki tane direksiyonu var. iki tane motoru var. iki tane ön koltukları var. Bir dakika, benim bu arabayı acilen incelemem lazım. Dostlarım benim bu arabayı acilen incelemem lazım. Oğlum nasıl araba lan böyle? Dostlarım ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Şimdi ben mesela bu arabayı buradan da sürebiliyor muyum? Yok dostlarım bakın arkaya şuraya binemiyorum. Bakayım bir daha deneyeyim. Yok. Oraya binmiyor dostlarım. Oğlum dostlarım bu mod troll mod herhalde. Ben bu modu güzel bir şey sanmıştım. Şimdi Bugatti süreceğim, G T R süreceğim, Porsche süreceğim falan diye düşünüyordum. Ulan gelen arabalara bak. Ben hayatımda hiç böyle bir şey ilk defa görüyorum dostlarım. Ger- gerçek hayatta böyle bir araba yapılabilir mi? Yorumlara yazın. Sizce dostlarım gerçek hayatta böyle bir araba yapılabilir mi? Ben gerçekten şu an şok içerisindeyim. Şoklar içerisindeyim dostlarım. Arabanın önü ve arkası hani mesela ben bu arabaya birilerini bindirsem nasıl olur? Dostlarım çok merak ettim. Ben bu arabaya mesela birilerini bindirsem, o da arabayı sürebiliyor mu? Mesela birisini şu koltuğa bindireceğiz. Buraya da ben bineceğim dostlarım. Acaba nasıl olur? O gaza basacak, ben de gaza basacağım. Araba nereye gidecek? Evet, bunu hemen öğrenmemiz lazım. Hemen öğrenmemiz lazım.
A few minutes later.
Evet dostlarım geri geldim. Bakın yanıma kimi getirdim? G T A beşteki ana karakterlerden bir tanesi Franklin kardeşim. Selamünaleyküm. Nasılsın?
İyiyim dostum, sen nasılsın? Yine ne işler peşindesin lan? At şeyi.
Franklin ayıp oluyor ama öyle garip garip konuşma yani. Niye öyle dedin anlamadım. At şeyi ne demek? Sen ne demeye çalışıyorsun ben anlamadım. Yani seni buraya çağırdığıma beni lütfen pişman etme yani. Hani derdini anlamadım Franklin. İki şurada bir şey deneyeceğiz dedik sana kardeşim. Gel dedik. At şeyi dostlarım, at şeyi ne demek ya ben anlamadım.
Hadi lan boş yapma. Söyle ne deneyeceğiz?
Tamam dostlarım ben çok konuşmayacağım Franklin'le. Franklin dostlarım yani Tüm modumu düşürdün be kardeşim sen ya. At şey de dostlarım bana. At şey ne demek ben anlamadım, yorumlara yazın. At şeyim. Tövbe estağfurullah. Bin Franklin. Dostlarım evet, şimdi Franklin'i çok takmayacağım. Franklin şu arabayı oradan değil. Öne binme oğlum, öne binme, şu yana. Heh bin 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 bin. Lan dur, ne yapıyorsun? Lan Franklin bıraksana dostlarım, bakın Franklin de şu an gaza basıyor. Lan bırak gazı, bırak Franklin.
Ne bırakacağım lan gazı ha? Benim adım Franklin man.
Lan ne diyorsun, bırak şunu dostlarım, gazı bırakmıyor. Oğlum gazı bırak, gazı bırak, gazı bırak. Aa bıraktı dostlarım, bıraktı. Bakın direksiyonda dostlarım elini tutmuyor Franklin şu an ama Franklin bir gaza bas.
Pekala dostum.
Bakın dostlarım gaza basınca arka lastik şey yapıyor, kayıyor. Ulan Franklin, ulan Franklin. Evet dostlarım bu arabayı denemiş oldu. Şimdi Franklin Reis hiç gaza basmıyorsun kardeşim. Franklin hiç gaza basmıyorsun. Dostlarım şimdi şey deneyeceğim. Bu araba kaç hız yapıyor ve bundan sonraki araba ne? Bunu çok merak ediyorum. Artık işler dostlarım iyice garip bir yere gitmeye başladı. Yani arabalar attan edip eşeğe bindik, kurda arabalara bindik, deveye bindik. Şimdi ise dostlarım Franklin basma dur, basma gaza basma dur. Dostlarım gaza basıp basıp duruyor, dur. Acaba dostlarım bu araba kaç yapıyor? Çok merak ettim şu anda. Bir deneyelim bakalım dostlarım. Genelde bu arabalar bakın şu ana kadar aldığımız tüm arabalar hep yüz kırk yüz otuz basıyor bakın. Başka başka basmıyor. Abi basıyor lan, bu basıyor. Giriyorum. Allah! Aa dostlarım değişik bir araba geldi. Tamam tamam artık arabalar düzeldi dostlarım. Arabalar artık düzeldi bakın. Çok enteresan fantastik bir araba geldi. Bu arabanın füzesi de var. Oo çok iyi. Oh be dostlarım, herhalde öbür arabayla Franklin de gitti. <laughs> Dostlarım Franklin de gitmiş. Bakın şu an Franklin de yok. Dostlarım Franklin Franklin'i ahirete yolladık. Artık Franklin diye bir karakter yok G T A beşte. G T A beşte dostlarım az önceki arabayla beraber Franklin'i de dostlarım gönderdik. Bakın bu araba biraz eski model bir araba. Hatta bir tane film var dostlarım. Şey vardı böyle. Şu an ekranda fotoğrafını görüyorsunuz. Aklıma gelmedi ama böyle dostlarım konuşan bir araba vardı. Eski Türk filmi. O arabanın aynısı bakın. Hatta önünde de bak şeyi var. Evet evet o arabaya çok benziyor. Arabanın içine bakacağım. Dostlarım arabanın içi çok iyi. Aa, bayağı güzel bakın. Bu arabayı beğendim. Bir de füzesini deneyelim. Niye vurmuyor? Aa onunu. Dostlarım bakın füzesi var arabanın. Bayağı iyi bu. Bu arabadan sonra hangi araba gelecek çok merak ediyorum. Allah dostlarım. Los Santos'u birbirine katmaya başlayabiliriz. Geberin lan. Geberin lan. Bu arabayı beğendim. Bakalım bu araba kaç hız yapıyormuş. Bunu da bir deneyeceğim. Bu araba hızlı dostlarım. Arabanın kalkışından belli yani. Bu arabada bir hız var. yüz altmışa çıktım. Yok lan çok hızlı değilmiş dostlarım. Bu da çok hızlı değil ya. yüz yetmiş hızlı. Dostlarım gidiyor. Hadi. Hadi yüz seksen, yüz seksen üçe çıktım. Hadi. Dostlarım öldüm. Allah kahretsin.
Sakin ol.
Neyse dostlarım geri geldim. Bu araba hızlı. Bakın ben iddia ediyorum, siz de yorumları yazın dostlarım. Bu araba iki yüzü görür. Bakın bu arabayla iki yüzü göreceğim, füze at, at atamam. Füze atmazsak olmaz. Arabanın anlamı kalmaz yani. Füze atabiliyoruz arabayla. Şöyle bir ilerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. Haydi oğlum. Vurdum. Tamam, tamam. Kaza yok. Vallahi hepinizi patlatırım. Çıkın şuradan, çıkın. Açın yolu beyler bak. Önüme çıkanı patlatırım. Bak yemin ediyorum yayamaya demem, önüme çıkanı patlatırım diyorum. Çıkın şu önümden. Önümden çık. Ne oluyor oğlum? Dostlarım Los Santos'u birbirine kattım. Çok trafik var, çok trafik var. Bu arabayı beğendim dostlarım. Ben eski klasik arabaları severim. Bu da dostlarım bir klasik bir araba ve hızlı da bir araba. Ayrıca füzesi falan var. Hatta o ekranda şu an fotoğrafını tekrar koydu. Bakın Ramazan. Dostlarım bu arabanın aynısı hatta bakın. Bayağı benziyor. Haydi oğlum biraz hızlanalım. Dostlarım biraz hızlanalım. Oh çok iyi geçtim. Güneş gözüme güneş vuruyor. Gözüme güneş vuruyor. Evet dostlarım şu an ana yola çıkma kararı aldım. Çünkü gerçekten şehir içinde arabayı sürmek çok zor. Çok fazla trafik var Los Santos'ta dostlarım. Bugün niye bu kadar insan var bilmiyorum. Burada top speed deneyebiliriz. Sonunda dostlarım güzel bir yola çıktım bakın. Hatta burada makas bile atarız yani. Haydi oğlum.
Haydi oğlum. yüz yetmiş yediyi gördük. Devam. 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 Dostlarım yüz yetmiş ya bu arabada. Bu arabada hızlıydı. Ay yüz seksene çıktık. Yokuş aşağı yüz seksen. Evet dostlarım, ortalama top speed'i bu arabanın yüz yetmiş beş kilometre falan. Çok değil. Neyse bu arabayı değiştireceğim artık dostlarım. Hızlı Bugatti, Lamborghini, Ferrari gibi arabalara binmek istiyorum. O yüzden bu arabayı da değiştireceğim. Şimdi hemen nereye vuralım? Düzgün bir yer bulmamız gerekiyor vurmak için. Burada pek düzgün bir yer yok. O zaman dostlarım şehre inmem lazım. Şuradan bir şehre inelim hemen. Bu arabanın tek beğendiğim yanı dostlarım füzesi olması. Bakın tak tak diye böyle. Hatta şunu da açabiliyorum. Bakın şöyle açtım. Bam. Aa, kimseye değdiremedim füzeyi. Nereye vuralım? Aa, buraya vuruyorum. Oh! Let's go! Dostlarım en sevdiğim arabalardan bir tanesi geldi. Toyota Supra geldi. Çok güzel. Allah'ım sonunda be. Dostlarım güzel bir arabaya sonunda denk geldik. Dostlarım Toyota Supra geldi. Yemin ederim bakın Toyota Supra geldi. Soldan direksiyon. Pardon sağdan direksiyon. Dostlarım Supra doksan dört model M K dört Supra bakın Twin Turbo on çok iyi. Dostlarım sonunda güzel arabalara denk gelebildik ya. Keşke Supra'yı değiştirmesek, hep Supra ile kalsak dostlarım. Supra'nın bu arada top speed'ini çok merak ediyorum. Bu arabayı modifiyelemek de isterdim ama dostlarım onu başka bir videoda yaparız. Başka bir G T A beş videosunda yaparız. Dostlarım araba bir de ayrıca bakın bayağı kayıyor. Bu arabaya drift de atabiliriz. Bir deneyeyim mi? El freni çekeyim şurada bir dakika. Olmuyor dostlarım, bir dakika şöyle. Allah! Bayağı iyi, bir dakika dostlarım sıfır çizsek. Uy, çok iyi dostlarım, manyak bir şey bu. Tokyo Drift. Dostlarım araba çok iyi yalnız ya. Dostlarım bayağı iyi anlayabiliyoruz arabayla. Supra'yı çok beğendim. Bundan sonra gelecek araba, eğer şu an Supra geldiyse dostlarım bundan sonra hangi araba gelir inanın bilmiyorum. Çok merak ediyorum şu anda bakın. Of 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 of. Sıfır çizelim dostlarım, sıfır sıfır sıfır. Uy dostlarım look at that shit. Oo! Dostlarım hayalimde Supra almak var ama Türkiye'de Supra almak neredeyse imkansız. Dostlarım hem Türkiye'de Supra yok hem de çok pahalı satılsa bile. Yani yurt dışında bir gün gidersem dostlarım Supra alacağım. Şu arabanın güzelliğine bakın dostlarım, nasıl sıfır çiziyorum. Çok güzel araba ya. Eski model olmasına rağmen aranızda Supra'yı beğenen seven varsa dostlarım yorumlarda buluşalım bakın. Şu arabanın güzelliğine bakın, bir de içine bakacağım Supra'nın. Dostlarım içini birebir yapmışlar arabanın yalnız. Bakın burada Supra yazıyor, zoom at Ramazan şuraya. Dostlarım hız göstergeleri bayağı iyi ya. Bakın koltuklarına bakın arabanın. Allah! Dostlarım çok iyi ya. Sağdan direksiyon. Çok beğendim dostlarım. Supra'yı şimdi bir de top speed denemesine sokalım. Ne kadar basıyor bunu merak ediyorum. Akşam olmuş bu arada. Akşam Supra dostlarım güzel akar akar. Severiz. Severiz dostlarım. Akşam akşam Supra süreriz. Dostlarım şöyle bir otobana çıkacağım Supra'yla. Şuradan devam edelim. Bir otobana çıkalım dostlarım. Supra'yı bakın ileride isterseniz şu anda videoyu beğenin. Yorumlara yazın. İleride dostlarım Supra'yı modifiyeleyip sokak yarışlarına katılırız. Belki dostlarım böyle Supra'ları modifiyeleyip satabiliriz de para da kazanabiliriz. Şu an çünkü pek param yok dostlarım G T A beşte. Bunu da deneyebilirim ama yani şu anda Supra'nın kaç basacağını çok merak ediyorum. Hızlı bir araba olduğu çok belli dostlarım. İvmelenmesinden belli. Direktman şöyle bir ana yola çıkacağım. Şuradan çıkalım hocam. Lütfen bak beyler, Supra var. Yani önü yolu açın. Yolu açın. İlla korna mı basayım dostlarım? Top speed denemesi geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Şimdiden dostlarım araba yüz doksana çıktı ki iki yüzü gördük. Dostlarım iki yüz beş. iki yüz beş galiba. Biraz hadi şu an biraz yokuş yukarıyız. Aşağı inelim. iki yüz yirmi. Oo!
iki yüz otuz. Hadi. Yok dostlarım, iki yüz otuzu görmedi be. Ah, iki yüz yirmi beşlerde takıldı dostlarım. Araba çok iyi kayıyor dostlarım. Manyak bir şey bakın. Yağ gibi akıyor şu an araba. Supra G T A beşte iki yüz yirmi basıyormuş. Ki modifiyesiz hali, biz bunu modifiyeciye götürsek dostlarım motorunu yükseltiriz. Tuning yaparız. Bayağı bu arabayı böyle yarış arabası gibi bir şey yaparız ve bu araba üç yüz dört yüz bence görür, rahat görür. Ama bu videoda onu yapmayacağım. Evet dostlarım, iki yüz yirmi altı basıyormuş araba. Supra iyi yani. Supra'yı çok beğendim. İyi ki Supra geldi. Bu arabadan sonra ne araba gelecek aşırı merak ediyorum ve hemen arabayı bir yere vurmamız lazım. Şöyle güzel bir yer bulacağım vurmak için. Nereye vuralım? Dostlarım karanlık oldu, hiçbir şey göremiyorum. Nereye vuralım? Nereye vuralım? Nereye vuralım? Nereye vuralım? iki yüz yirmi ile vurursak da arabayı paramparça ederiz dostlarım. Ben söyleyeyim size. Çok iyi bir ama dostlarım ya. Supra gerçekten çok iyi ya. Adam dostlarım orada vurulacak bir yer buldum. Benim Supra dostlarım dünyadaki en sevdiğim arabalar sıralamasına top, top üçe girer yani. Buraya vuruyorum. Buraya vuruyorum. Olmadı dostlarım, olmadı, yapamadık. Arabayı dağıttık Supra'yı. Dostlarım olmadı, mod kabul etmedi. Düz bir yere direkt vurmamız gerekiyor modun kabul olması için. Şurada bir konteyner var, oraya vursak olur mu? Bal gibi olur. Allah! Oo dostlarım bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Arabayı bir tamir edeceğim. Bir de dostlarım havayı sabah yapalım. Nissan G T R dostlarım, G T R geldi. Ama yeni G T R bu, eski G T R değil. Dostlarım Supra'dan sonra gelen arabaya bakın. Bu galiba dostlarım iki bin on yedi model olabilir. Bakayım önüne. Dostlarım bu araba iki bin on yedi ya da iki bin on sekiz model. iki bin on sekiz model G T R. Of dostlarım bak, Supra'dan sonra hangi araba gelse beni üzerdi ama dostlarım G T R geldi ve şu an gerçekten çok mutlu oldum. G T R'ın kaç bastığını çok merak ediyorum. Denemek istiyorum. Dostlarım size bir şey söyleyeyim, bu Supra'dan daha hızlı. Çok daha hızlı dostlarım bakın. Kaça çıktı? iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış. Dostlarım çok hızlı. iki yüz yetmiş. O bu araba çok hızlı dostlarım. Supra ikiye katlarmış G T R. Demek ki dostlarım bu modifiyeli bir G T R, çünkü bu kadar yani G T A beşte en azından bu kadar çıkmasına şaşırdım açıkçası. Bu kadar beklemiyordum. Dostlarım çok hızlıymış yalnız. Ben G T R'ın bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Arabanın içine bakalım. Of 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 dostlarım, arabanın içine bakar mısınız? Şu arabanın güzelliğine bakar mısınız dostlarım? iki yüz yetmişi gördük bu arada. G T R bayağı hızlıymış. Ulan keşke bu arabaya sokak yarışına katılsak. Dostlarım bundan sonra hangi araba gelecek artık bilmiyorum. Herhalde Bugatti, Ferrari falan gelmesi lazım. iki yüz seksen gördük, iki yüz seksen, iki yüz doksan görürüz, gördük gördük, rahat. Dostlarım rahat. iki yüz doksan bir gidiyor gidiyor gidiyor. Arabanın ivmelenmesi, hareketlenmesi çok iyi. üç yüzü görür müyüz? Hadi. üç yüz dostlarım, üç yüzü göreceğiz. üç yüz, üç yüzü gördük. Gör hadi artık. Göremedik, gördük. Dostlarım üç yüzü gördük. Top speed üç yüz dostlarım. Araba tam olarak üç yüz basıyor. Araba tam olarak dostlarım üç yüz basıyor. Yağmur da başladı. Dostlarım bayağı iyiymiş ama bakın bu Supra gibi kaymıyor farkındaysınız. Araba yola tutunuyor ve tam tam dostlarım yarış arabası yani. Bu drift arabası falan değil. Supra dostlarım biraz drift'e kaçıyor. Hani az önce bindiğimiz araba dostlarım çok kayıyordu. Sıfır çizmenden hat-, hatırlarsınız. Ama dostlarım bu araba yani dostlarım biraz daha böyle hani yola oturuyor ve tam olarak ivmeleniyor yani. Bayağı manyak bir araba. Çok beğendim bu arada G T R'ı. Peki bundan sonra ne gelecek? Hepinizin bunu merak ettiğini biliyorum. Ben de merak ediyorum. Ama dostlarım önce birazcık G T R'la bir makas şov yapmamız lazım. Bir tık bir makas şov yapalım G T R'la. G T R'la birazcık ortalığı bir içinden geçelim.
Benim karakter de dostlarım maşallah. Arabam nereye gitti? G T R! Dostlarım G T R'ım Enes Batur kaza gibi olmuş. Şuraya ne olmuş ya? Enes Batur kaza gibi olmuş. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Dostlarım diğer arabayı merak ettiğim için artık G T R'e veda etmek zorundayız. Keşke eski G T R de olsaydı ama dostlarım yeni G T R geldi. Şuraya vurayım mı? Dostlarım vuruyorum. Vurdum! Oh! Bu ne lan? Aha dostlarım G T R'dan sonra manyak süper spor bir araba geldi. <gasps> Jantlara bakın. Onunu avradını dostlarım çok iyi. Manyak bir şey. <laughs> Wow man, look at that shit. Dostlarım bir dakika, çok iyi bu araba. Dostlarım bu yanılmıyorsam son arabaydı. Lan bana niye bunlar sıkıyor? Allah! Kaç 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 dostlarım sıkıyorlar. Dostlarım araba elektrik sesine bakın. Sese bak. Dostlarım aa uçak bu, jet bu arada yalnız dostlarım, bu normal bir araba değil, bir dakika. Dostlarım bu gerçekten normal bir arabaya hiç benzemiyor. Hızlanmasına bakın. Ne oldu? Allah dostlarım araba o kadar hızlı ki W'ye bir basıyorum, iki saniye sonra dört yüze çıkıyoruz. Dostlarım yemin ediyorum fel- felaket manyak bir araba bu. Dostlarım bu arabayla bakın. Videonun sonunda sürpriz var demiştim size. Bu, bu, bu arabayla dostlarım sokak yarışına katılacağım. Hızlanmasına bakın arabanın. Aa, vallahi jet sesi gibi çıkıyor dostlarım. Arabanın sesi resmen jet sesi gibi çıkıyor. Aşırı ivmeleniyor dostlarım. Böyle bir araba ben ilk defa hayatımda kullan... Dur! Hayır, tuttum dostlarım, arabayı tuttum. Oh be. Araba az kalsın gidiyor dostlarım, denize uçuyorduk. Bakın arabanın jantları olsun, önündeki şeyleri olsun. Araba elektrikli bu arada, motorlu bir araba değil. Elektrikli dostlarım, elektrikli bir motorlu yani. Dostlarım bence bu arabaya ne yapalım biliyor musunuz? Havalimanında dostlarım, havalimanına gidelim. Ve havalimanında bu arabaya dostlarım bir hız, hız denemesi yapalım. Çünkü bu arabayı hani otobanda sürülebilecek bir arabaya hiç benzemiyor. Bence değil. Ki zaten siz de görüyorsunuz, bakın direkt W'ye bastıktan sonra araba yani üç yüzü görüyor bakın. Bak üç yüze geldik bile. Durulmuyor ki. Dostlarım ben bir havalimanına gideyim geleyim. Evet G T A beş severler, şu an görmüş olduğunuz gibi dostlarım havalimanına girişimizi yaptık. Abi araba jet dostlarım, durmaz bu araba, bir dakika. Space durmaz. Oğlum bu nasıl bir araba? Dostlarım ben bu arabaya sokak yarışına katılırsam sonuncu olurum. Araba yere de durmuyor ki. Keşke G T R'la katılsaydım. Bir dakika, hazır mıyız dostlarım? Top speed denemesi yapalım bir. Launch control, şuraya geleyim. Bismillahirrahmanirrahim. Dostlarım hazır mıyız? Çok merak ediyorum. Bu arabanın ismini yorumlara yazın biliyorsunuz. Ben bilmiyorum. Siz yorumlara yazarsınız. üç, iki, bir. Çık kalktım dostlarım. Araba direkt yarım saniyede yüze çıktı. Böyle bir şey yok. üç yüz, dört yüz, beş yüzü görür müyüz? Hadi. Allah! Evet dostlarım şu anda çöle geldim. Arabamız neredeyse beş yüzü bile görecekti dostlarım. Zor tuttum yani kendimi, denize menize uçtum. Toparlandım geldim. Dostlarım burada bir sokak yarışı varmış. Beyler hayırlı işler, selam. Ya bunlar bana niye saldırıyor? Dostlarım fight istiyorlar. Oğlum siz kimin, benim kim olduğumu biliyorsunuz. Ben, ben Yüce Boralıyım oğlum, ben Minecraft dünyasından geldim buraya. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Ay, yarışçı adam kaçtı. Allah sizi kahretsin. Abi dur, yarış yapacağız. Nereye gidiyorsun? Dur.
Dur kardeşim geçme.
Dostlarım adamı kaçırdılar. Yarış yapacaktık, adamı kaçırdılar. Of ya. Dostlarım ben balımı bir daha nereden bulacağım? Yarış yapacaktık ne güzel ya. Allah'ın belaları dostlarım. İki yarış yapacağız, adamlar yarışımızı berbat etti ya. Of ya.
Five minutes later.
Evet dostlarım, sonunda tekrardan yarışa gelebildim. Biraz uğraştım ama başardım. Selamünaleyküm hocam. Hadi başlayalım başlayalım beyler. Dostlarım altındaki arabanın ne olduğunu bilmeden beni yarışa davet ediyorlar. Manyak mısınız oğlum siz? Altında dostlarım dört yüze beş yüze kadar basan bir araba var. Bakın hava karardı. Hava akşam oldu. Haydi bakalım gençler. Lan benim üzerimdeki tişört yine niye değişmiş? Dostlarım gerçi bir gün sonra geldim yarışa. Oğlum adamların arabalarına bakın. Oğlum siz yarışçı mı olacaksınız lan? He? Dostlarım bu yarışa beni katmamaları gerekiyordu. Yanlış yaptılar. Bence birazcık bekleyelim. Abi siz devam edin. Devam edin. Biraz devam edin. Oğlum ilerlesene, bu öndeki manyak niye durdu orada? Arkadaşlar devam edin. Bak başınıza oğlum bunlar araba sürmeyi bilmiyor dostlarım. Bak a, e, ulan boruyu nereye kadar çıkarmışsın? Egzoz borusunu, arabayı tekerleklerden gidemiyorsun. Tamam dostlarım birazcık şey verdik bunlara. <laughs> Bunlara dostlarım birazcık avansı verdim. Şimdi yardıracağım dostlarım. Yalnız araba çok çok zor. Beyler beyler ben geldim, kaçın. Beyler durun. Dostlarım bu arabayla yarış, bu yarış hiç mantıklı değil. Bu arabayla Supra'yla buraya gelmemiz gerekiyordu. Dostlarım hepsi çok çok kötü bunlar. Bayağı kötüymüş. Arkadaşlar geçin. Geçin. Beyler bak birinci oldum dostlarım. Direkt birinci oldum. Bu arabalarla beni yenebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Ha bak hadi size avans veriyorum. Ben geri geri gideceğim, tamam mı? Arkadaşlar Allah! Lan çık şuradan. Altındaki arabaya güvenme. Oğlum çıksana. Bak bak dostlarım beni nasıl ittiriyor. Lan bırak! Dostlarım yoldan çıktım. Şerefsize bakın, beni nasıl yoldan çıkardı. Dostlarım yani bu yarış hiç adil bir yarış olmadı. Ben keşke Süper Spor Race'e gitseydim. Bunlar dostlarım affedersiniz mahalle arabalarına motor takmışlar. Gelmişler burada beni yenebileceklerini düşünüyorlar. Şu an ikinci sıradayım. Önümde birisi var. Dostlarım bu adama birazcık avans vermek istiyorum. Bak hemen önüne geçersem çünkü sıkıcı olur, anlatabiliyor muyum? Bak o yüzden şöyle yapacağım ben. Döneceğim. Hoppa beyler. Bir de araba sürebilsem her şey daha iyi olacak ama. Evet dostlarım ben yeterli avans adama verdim. Ben şöyle bir gideyim. Dostlarım yok, araba geri geri hiç gitmiyor. Bu direktman düz gitmemiz lazım. Neyse ben bu yarışı bitireyim. Dostlarım arabamız gayet güzel yani. Bu arabayı beğendim. Şu adamı da geçeyim. Hadi lan yürü. Yürü işine hadi. Artist seni. Hadi. Dostlarım şimdi arabayı çarpmamaya çalışacağım. Bu arada bu son seviye arabamız, onu söyleyeyim. Şu an yarışın son turundayım. Bak, bak şu an başladım. Arabayı hiç çarpmayacağım. Çarpmadım, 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 çarpmadım. Devam, devam. Şu an birinci gidiyorum. Şuradan bir el freni. Aa! Dostlarım adamcağıza tur bindirdim, yazık, adam amcasının dedesinin arabasını almış dostlarım, yarışa gelmiş ya. Manyak ya. Amcasının arabasını alıp yarışa gelmiş oğlum ya. Ya amcanın arabasıyla niye yarışa geliyorsun sen ya? Dostlarım yani bunlar da neyine güveniyorsa adam bin dokuz yüz on iki model arabayla yarışa geliyor. Dostlarım benim arabanın da tek sıkıntısı şu. Araba dostlarım yola tutunamıyor. Yani benim arabamın pisti burası değil. Bu manyak arabanın dostlarım pisti burası değil yani. Benim çoktan mükemmel perfecto bir yerde yarışmam lazım ve yarışı bitiriyorum. Evet dostlarım, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla G T A beş videoları istiyorsanız hemen video alttan bir like bırakmayı ve kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni G T A beş videoları like'larınıza bağlı gelecek, yakında sizlerle olacak. Öpüyorum sizi. Hemen yandaki çıkan kartlardaki bakın şu yanlarında çıkan videolara tıklayıp onları da izleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.